Evet.
Bugünkü konuğumuz Arda Güler.
İşte klasik bir günün
Star Arda Güler.
Her röportaja
röportajında dersin. Nasıl bir şey?
Arda bir şey diyeceğim.
geliyor İsmail abi, yemin ederim
Evet.
Bir şey diyeceğim.
hepsine geliyor.
Evet.
Saç tarzı ve giyinme tarzı mükemmel.
Eyvallah abi, sağ ol.
Kim yaptı bunu? Barış.
Her zamanki gibi değil mi?
Barış abi yaptı, Barış abi yaptı.
Kim yaptı bunu?
Şık.
Barış abiyle Alper Yeninciler mi?
Alp. <laughs> Evet.
Şeyden bahsediyorduk. Ahtapot İsmail Yüksek. <laughs>
<laughs>
Öyle biraz yana döneyim ben giyeyim biraz.
Evet, gerçekten evet. İsmail e, her programda İsmail e,
Kolay gelsin.
Allah ya.
konuğumuz oluyor aslında. Onu görmediği zaman taraftarlar bu hafta neden çıkmadı ya da bu programda niye yok diye soruyorlar hatta Arda.
Ben de merak ediyorum niye yok diye, niye gelmedi diye. <laughs> Taraflı tarafsız çok seviliyorum. Bunun için buradan tekrar herkese çok teşekkür ederim. Ben de onların bu desteğini karşılıksız bırakmamak için her gün elimden geleni yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim.
Fenerbahçe'nin futbolcusu olmak, genç yaşta e, sahaya çıkmak, e, gol atmak, goller attırmak, e, katkı vermek böylesine önemli bir camiaya. Sende nasıl e, duygular ve hisler uyandırıyor?
Bunlar benim küçüklük hayallerimdi öncelikle. O yüzden bunu kendi üstümde baskı olarak hissetmiyorum.
Hı hı.
Mutluluk yani bu futbol oynamak zaten. Hepimizin olduğu gibi benim için de çok mutlu, çok mutluluk kaynağı. O yüzden böyle bakmaya çalışıyorum. Üstümde baskı hissetmiyorum. Keyif almaya çalışıyorum bu şeylerden.
Evet, aslında benim merak ettiğim nokta da buydu. Acaba Arda'ya bu bir baskı e, yaratıyor mudur, oluşturuyor mudur ya da bu baskıdan e, yani çıkmak için eğer yaşıyorsan neler yapıyorsun diye soracaktım ama
Herkesin çok şey beklediğini biliyorum. Aslında ben de en başlarda korkuyordum. Üzerimde baskı olacak mı, nasıl yapacağım? Ama sahaya çıktığımda her şeyi unutuyorum. Sadece futboldan keyif alıyorum. Bu da bana yardımcı oluyor. Ne yaptın abi?
Tatlım ne yapıyorsun bir tanem?
İyi abi sen ne yaptın?
İsmail'in de muhteşem bir katkıyla.
Oo, dinleniyorsun mis gibi ya.
Mis gibi ne oğlum? Operasyon geçirdik.
Yok abi biraz biraz dinlenmeye ihtiyacın var.
<laughs> Kaptan, şöyle kameraya doğru da tutalım senin o görüntünü.
İyiyim abi.
E, evdesin, istirahat ediyorsun.
Evet evet evimdeyim. İstirahat, dinlenme.
Abi yanlış zaten.
Hı hı.
Ayağa kalkış, yürüyüşler başladı. Ayağa kalktık artık bakalım.
Evet.
Geleceğim ben de pazartesi günü inşallah artık tedaviye başlayacağız. Yakın zamanda hazır.
Hı hı.
Dinamik, daha iyi, daha fresh, daha rahat. Kolay gelsin.
İyi istirahatler.
Hadi Arda'cığım bir tane. Sağ ol, öpüyorum seni. Hadi size de iyi röportajlar.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Sağ olasın abi.
Teşekkürler. İsmail, teşekkür ederiz.
İsmail, İsmail de Allah aranızda.
Evet, genelde İsmail e, katkı yapardı programa. Bu sefer e, Altay'ı da dahil etti.
Sabote etmiyor mu? Sabote ediyor ama.
Ne sabote ediyorum?
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir şey.
<laughs>
Bozdun abi, tüm röportajı bozdun.
Altay, Altay, Altay abiyle konuşturuyor bizi.
Evet, harika. Çok güzel. Örnek aldığın isimler e, var mı? Onu da soracağım sana.
Küçüklükten beri zaten Alex çok fazla izledim yani.
Hı hı. Hı hı.
Mesut abiyi çok izlemiştim. O ikisini çok fazla izliyordum. Şimdi Odegaard'ı çok izliyorum. Kevin De Bruyne, onları çok izliyorum.
Hı hı.
Çok üst seviye oyuncular.
Hı hı. E, maçları izlemeyi sever misin?
Evet.
Yani futbolu izlemek de hoşuna gidiyor.
Futbol izlemek de çok keyifli, evet. Futboldan konuşmak, futbolla alakalı sohbet etmek çok keyifli.
Hatta hı hı, onu da soracaktım. Hani dünya futbolunu takip ediyor musun diyecektim, değil mi?
Evet, her zaman. Çünkü Bizim de adapte olmamız lazım. Bazen bir sürü yenilik oluyor modern futbolda. Bizim de ona adapte olmamız lazım. O yüzden izlemek önemli abi.
O golün sevinci de hemen onların önünde yaşandı.
Orada evet.
Muhteşem görüntüler yine ekrana gelmişti. Sen o arada neredeydin? Ben kaçırmış olabilirim.
Ben de kulübeden koşmuştum abi. Ben çünkü oyundan çıkmıştım.
Evet.
Biz İsmail abi dedik.
Hı hı.
Koşmaya başladık. Herkes koştu zaten.
Hı hı.
Altta kalan gitti yani o, o gün.
<laughs> Evet, değil mi?
<laughs> Gitti vallahi. Pedro falan nasıl çıktı bilmiyorum yani.
Zaten hani ilk başta sevinç o şey <laughs> değil mi?
Pedro nasıl aşağıdan çıktı bilmiyorum yani.
Evet, onu merak ettim.
Ben üstteydim, atlıyordum.
Öyle mi?
<laughs> Aynen abi.
Güzel, harika. Çok teşekkür ediyorum ee, Arda.
Ben teşekkür ederim.